İzmir, Menemen, Bağcılar Mahalle Muhtarıyım. Ovamda kimyasal atığını duydum ve geldim yerinde inceledim. Baktığımda kimyasal olduğunu fark ettim. Bu kimyasal yaklaşık 100 tonun üzerinde bir döküm var. Buraya 3-4 araba, belki de 5 araba devamlı gelmişler, dökmüşler. Fark ettik. Bu farktan sonra ovamızda, bağlarda kuruma başladı. Bu kuruma nedeniyle kimyasalın hangi fabrikaya ait olduğunu da bilmiyoruz. Ama tahminimiz Manisa Organize Sanayi'den geldiğini tahmin ediyoruz. Çünkü Manisa Organize Sanayi buraya daha yakın.
Şu hale bak abi. Şu rezilliğe bak. Her taraf akmış.
Dikkat edin de batmayın.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Kurutmuş. Kokuya bak.
Koku da berbat, çok fena.
Adım atacak yer yok buralarda.
Evet.
Ve artı bu adamı burada üzüm sereceğiz. Nasıl üzüm sereceğiz buralara? Sergi bitmiş. Bak bak kalmış bile. Şuraya bak. Ben de bu görmüş olduğunuz bağların sahibiyim. Burada görmüş olduğunuz kimyasal atık bağıma her gün adım adım daha çok zarar vermekte. Ve defalarca dökülüyor. Bir fark ettik, yakalamaya çalıştık ama yakalayamıyoruz ya da bulamıyoruz. Tekrardan dökülüyor. Üçüncüye dökülüyor. Gördüğünüz gibi her taraf çok kötü ve aşırı derecede bir kötü koku var. Fakat gördüğünüz gibi bu kimyasal toprak altından sızarak aşağıdaki bağlarıma doğru hızla zarar vermekte. Ve her geçen gün bağım gün gün kurumakta. Bunun ne olduğunu ve nasıl önlemem gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Bunun için yetkililere başvurduk ama herhangi bir çözüm bize belirtilmedi. Biz de bu yönde şimdi bununla ilgili bizden, yani yetkililerden bir yardım talep ediyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Bu kimyasalla ilgili tamam test, bununla ilgili kimyasal örnekler alındı, laboratuvara gönderildi. Tabii ki ne olduğunu bilinecek, İnşallah yakın zamanda çıkacak. Fakat bağımı nasıl kurtarabilirim veya nasıl bunun önüne geçebilirim? Bununla ilgili bir fikrimiz yok.
Yukarıdan dökmüşler, aşağı doğru sızmış mı?
Aynen öyle. Şu an kimyasal büyük bir eğimli, yani yüksek bir yerden dökülüyor.
Demiryolunun altından geçiyor.
Oradan sızarak toprak altından inişe doğru, bağlarıma doğru hızla iniyor. Burada sadece benim bağım da yok. Diğer komşu bağlar, diğer komşularımızın bağlarına ve ağaçlarına da zarar veriyor hızlı bir şekilde.
Bu yağmur yağdığında daha da çok.
Ve ilerleyen zamanlarda tek korkumuz yağmurlar yağdıktan sonra bunun daha da büyük, daha da büyük bir felakete yol açacağı. Ve daha sonra biz bu toprağı tekrardan kullanabilecek miyiz? Tekrardan bir şey dikebilecek miyiz? Bir şey üretebilecek miyiz tekrardan bu toprakta? Biz buradan meyvemiz, üzümümüz, asmamız, ağacımız, zeytinimiz şu an yani bu kimyasal bize zarar verecek, vermeyecek bilmiyoruz. Bununla ilgili bir çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Toprağın rengine bak. Toprağın rengi değişti. Bağlar kuruyor. Koku desen iğrenç. Ve yağmurlar başladığında daha da yayılacak. Daha da kuruyacak.
Daha da kuruyacak.
Ve biz bu topraktan bir de ürün alabilecek miyiz? Bir daha bağ dikebilecek miyim buraya?
Hayır, bir de kimyasal olarak insan sağlığına ne kadar zarar var?
Ve ben buradaki meyvemi toplayabilecek miyim bu sene? Yiyebilecek miyiz buradan bir üzüm? Vallahi şuraya bak.
Şöyle yürüyelim bakalım biraz da.
Vallahi.